A Y T Edebiyat'ta Attila İlhan dışında pek soru potansiyeli taşımayan Maviciler akımıyla sizlerle birlikte olacağım dostlar. Evet, Hoca Kafası yayınlarından çıkan A Y T Edebiyat video ders kitabımızın bugünkü dersinde mavi akımı yer almaktadır. Dediğim gibi Attila İlhan dışında pek soru potansiyeli taşımaz. Bu bakımdan ben de size lazım olduğu kadar anlatacağım bu derste. Öyle çok fazla bilgilere boğmayacağım. Haydi notlarımız gelsin ve dersimize başlayalım. Mavi grubu. Grubun tabii ki önce bir özetini size nakşedeyim dostlar. Adı nereden geliyor? Sanatın bağımsız olduğuna atıfta bulunmak için hürriyetin ve barışın rengi mavi rengini seçmişler. Yayın organı Mavi adlı dergidir dostlar. Temsilcilerine baktığımızda tabii ki Attila İlhan'ı bileceğiz. Teoman Civelek, evet değerli dostlarım, bu genel yayın yönetmenidir, bilelim. Ülkü Arman, Ümran Kıratlı, Bekir Çiftçi, Orhan Duru, Ferit Edgü, Ahmet Oktay gibi isimler var. Hepsine bakmayacağız tabii ki. Burada bir Attila İlhan, bir de Ahmet Oktay'a bakacağız. Tepkisi Anadolu'ya ve ulusal olan her şeye sırt çevirmiş bütün anlayışlara tepkililer. Yani Anadolu ve ulusallık bunların sanatının merkezindedir. Ta ki aralarına Attila İlhan giresiye kadar. Attila İlhan aralarına karışınca hepsini kendisine benzetecek, birazdan bakacağız. E, temel ilkesi değerli dostlar, Atatürk inkılaplarının ışığında Anadolu'nun anlatıldığı ulusal bir sanat oluşturmak. Yine aynı şeyi söyleyeceğim Attila İlhan aralarına katılana kadar. Attila İlhan'dan sonra işin rengi bayağı bir değişecek dostlarım. bir Kasım bin dokuz yüz elli ikide ilk sayısı yayınlanan Aylık Fikir Sanat Dergisi etrafında toplanan gençlerdir bunlar. Sonraları Son Mavi adını alan dergi toplamda da öyle otuz iki tane sayıda kalmış. Yazı İşleri Müdürü Teoman Civelek, Mavi'nin düşündürdükleri başlıklı bir beyanname tipinde bir yazı yazar. Bu yazıya göre kendilerini Türk İnkılabı'nın oluşturduğu bir nesil olarak görürler. Kafa, ruh, et ve kemikleriyle bu ruha ve Mustafa Kemal Atatürk'e bağlı olduklarını ifade ederler. Bu vatanı, toprağı seven herkese kapılarının açık olduğunu söylerler. Anadolu eserlerinin merkezidir. Onlara göre Anadolu'yu işleyen eser ölümsüzdür. Beşhececileri çağrıştırıyor değil mi? Evet. Halk edebiyatına yakın olmuşlar, divan edebiyatına uzak durmuşlar doğal olarak. Onlara göre divan şiirini modernleştirmeye çalışmak beyhude bir uğraştır, boşuna bir uğraştır. Geçti gitti kardeşim o divan edebiyatı diyorlar. Mavicilerin bütün bu anlayışları aralarına Attila İlhan katılınca Bozuluyor arkadaş. Attila İlhan'la birlikte dergi bir anda o Atatürkçü ulusalcı çizgiden çıkıp sosyalist gerçekçi bir çizgiye bürünüyor. Yani o size anlatmıştım ya, sosyalist gerçekçi, komünizm, sosyalizm vesaire apayrı bir çizgi. Toplumcu gerçekçiler havasına bürünüyor. Ayrıca eski edebiyatı öven yazıların da kaleme alınmaya başlanmasıyla birlikte ve bu olayla birlikte dergide bazı tartışmalar başlayacak, ayrılmalar, kopmalar başlayacak. Bu dergide ilk defa sosyal gerçekçi kavramı sosyalist gerçekçilerden çok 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 önce girmiştir. Böyle de enteresan bir durum var. Ben size sosyal şiiri anlattım. Onlardan da önce Maviciler sosyal gerçekçi kavramını ortaya atmışlardır. Mavi grubunun kurucularından ve aynı zamanda derginin yazı işleri müdürü olan Teoman Civelek'in dergiden ayrılması ve Attila İlhan'ın hem Garibe hem de ikinci Yeni'ye karşı tavır sergileyip sosyal gerçekçi bir anlayışa yönelmesi bu derginin ikinci dönemidir. Bambaşka bir çizgide seyredecek. Maviciler muhafazakar buldukları Hisarcıları da beğenmemiştir. Hisarcıları da şiddetle eleştirmişlerdir. Her ne kadar Attila İlhan'dan sonra Mavi grubu değişmiş olsa da bizim kodlamamız şöyle olacak. Mavi, mavi gözlü kahraman Mustafa Kemal Atatürk'ü bir hatırlayalım. Ne diyorlardı? Kafa, ruh, et ve kemiklerimizle hem Atatürk ilkelerine hem de Mustafa Kemal'e bağlıyız diyorlardı. Attila İlhan aralarına karışana kadar. Evet hocam, Attila İlhan deyince e, şiirini okumadan olmaz değil mi? Elbette maviyi yansıtmıyor bu şiir. Ama işte mavi deyince de Attila İlhan hocam. Yani Attila İlhan'dan başka kimi soracaklar? Onun için Attila İlhan'ın şiirini okumamız lazım. Ben sana mecburum bilemezsin, adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum, sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak ustura ağzında yaşamaktan, kimi zaman ellerini kırar tutkusu, birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem. Haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem, ben sana mecburum, sen yoksun. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, bu kurtlar sofrasında belki zor. Ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden. Ne vakit bir yaşamak düşünsem, sus deyip adınla başlıyorum. İçim sıra kımıldıyor gizli denizlerin.
Başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum. Bilemezsin. Evet, çok severim bu şiiri. Şimdi Attila İlhan şiiri bu. Gördüğünüz gibi serbest tarzda yazılmış. Kafiyeler var elbette, redif elbette var ama serbest tarzda genellikle yazıyor Attila İlhan. Ölçülü şiirleri de var elbette ama genel olarak budur dostlarım. Peki kimdir Attila İlhan? Adını bin dokuz yüz kırk altıda bir şiir yarışmasında Cabbaroğlu Muhammed adlı şiirle duyurur. Bu şiirle ikincilik kazanmış hocam. Bir ünvanı vardır: serüven tutkunu şair. Ne kadınlar sevdim, zaten hiç yoktular. Eski şiiri de iyi bilir, yeni şiiri de, yani Batı şiirinde. Kendine özgü bir şiir tarzı vardır hocam. Biraz önce okuduk zaten. Şiire yeni bir ses düzeni, coşkulu bir anlatım getirmiş. Şiirlerinde bağımsızlık, özgürlük, eşitlik, barış, halkçılık ve tabii ki buraya yazmadık ama aşk konusunda işlemiştir. Sanatçı şiirleriyle modern insanın sıkıntılarını, bunalımlarını ve aşkını da dile getirmiştir. Toplumsal gerçekçilik, yani sosyalizm aslında ilk defa dillendirenlerdendir Attila İlhan. İkinci yeniyi bir yozlaşma olarak görür, kesinlikle beğenmez. Sinema tekniğini kullanmış, adeta kamerasını toplumun üzerinde gezdirmiş hocam. Yapıtlarında konuşma diline, halk deyimlerine, argoya yer vermiş. Bazen de çok eski sözcükleri, Fransızca, Almanca kelimeleri şiirinde kullanmıştır. Şiirinde biçime çok fazla önem vermemiştir. Biraz önce gördük. Serbest tarzda çoğunlukla şiirlerini yazıyor. E hocam bu kadar eseri var, ne ezberleyelim? Şimdi bir kere ben sana mecburumu bilmen lazım hocam, bilmen lazım. Bir de üçüncü şahsın şiiri var değil mi? Bunlar Attila İlhan'la özdeşleşmiştir. Bak arkamda resim var. Ne yazıyor orada? Ben sana mecburum yazıyor. Yani nasıl ki bazı şiirler bazı şairlerle özdeşleşmiş. Şairin adını unutursun ama şiirini bilirsin. Yaş otuz beş, Cahit Sıtkı. Merdiven, Ahmet Haşim. Sessiz Gemi, Yahya Kemal. Ben sana mecburum, Attila İlhan. Tamam. Yani bunu bilmemiz lazım hocam. Genel kültür olarak da bilmemiz lazım. Ben sana mecburum. Duvar, sil, Sisler Bulvarı, Yağmur Kaçağı, bunu bilelim hocam. Onun dışına bakıyorum yok. Ha, romana bakıyorum, ezberlememiz gereken ne var? Şu fena halde Leman'ı bilelim. Dersaadet'te sabah ezanlarını bilelim. Tamam. Gezi Abbas Yolcu, Senaryo, Rıh, Yıldızlar Rıhtımı, Ateşten Damla gibi. E şimdi diğerleri önemli değil mi? Elbette önemli. Bela Çiçeği, Yasak Sevişmek, Elde Var Hüzün, Tutkunun, tut, Tutuklunun Günlüğü, Böyle Bir Sevmek, Korkunun Krallığı, Ayrılık Sevdaya dahil. Sokaktaki Adam, Zenciler Birbirine Benzemez, Bıçağın Ucu, Yaraya Tuz Basmak, O Karanlıkta Biz, Sırtlan Payı, Kurtlar Sofrası, Allah'ın Süngüleri, Fena Halde Leman, Hoca Hanım Vay gibi diğer eserlerini söylemeye gerek yok. Bunlar elbette önemlidir ama çizdiklerim kesinlikle bilmeniz, ezberlemeniz gereken eserlerdir ve ben bunları şöyle kodladım. Attila İlhan'la ilgili kodlamamız ben sana mecburum şiiri. Yani burada bir aşk hikayesi dönecek hocam.
Fena halde Leman'a aşık oldum. Ona sisler bulvarında, duvarın dibinde böyle bir sevmek daha önce yaşamadım. Ben sana mecburum dedim. O karanlıkta biz konuşurken sokaktaki adam Dersaadet'te sabah ezanları okunuyor, siz ne yapıyorsunuz burada <laughs> dedi. Burada yasak sevişmek, kendinize gelin diye uyardı bizi. Biz adeta korkunun krallığını yaşadık. Elde var hüzün diye düşünerek Abbas yolcu ayrılık da sevdaya dahil diyerek yağmur kaçağı gibi oradan uzaklaştık deyip eserlerini bu şekilde hikayeleştirebilirsiniz. Peki gelsin Ahmet Oktay. Gelir mi hocam soru olarak? Yani zannetmiyorum ama işleyeceğiz. Var müfredatta. İlk şiirleri bin dokuz yüz kırk dokuz elli arasında Gerçek dergisinde çıkmış. ellilerde yazdığı şiirlerinde Ahmet Arif'ten etkilenmiş. bin dokuz yüz altmışlardan sonra toplumcu gerçekçi bir yaklaşımla ikinci yeniye yönelmiş. Yani daha soyut konuları ele almıştır diyebiliriz. Zengin bir sözcük dağarcığını destansı bir söyleyişle ustaca değerlendirmiştir. Şiirinin olgunluk döneminde biçim gösterilerine kaçmadan yalın bir teknik kullanmış. Hocam ne ezberleyelim bu adamla ilgili, ne bilelim? Ya bence gerek yok. Bence gerek yok ama gölgeleri kullanmak, bak bunu bilelim. Onun dışında şu sürgünü bilelim. Sürdürülen bir şarkının tarihi yok. Kara bir zamana alınlık yok. Ha, yol üstündeki semenderi bilelim hocam. Bunu bilelim, evet. Bir sanrı için gece müziği geç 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 hocam. Şimdi bunları ezberlesen yeter. İnceleme araştırmaları var. Anı anlatı var. Günlüğü var. Oyunu var. Var. Var olarak bil yeter. Eser ezberlemene bence hiç gerek yok. Peki gelsin önemli eserlerinin kodlaması. Ahmet Ok Tay. Kodlamamız ok ve tay. Tamam. Ahmet elinde okla tayına bindirilip sürgüne gönderilir diyelim. Bak sürgün buradan gelir. Çünkü köyde herkesin korktuğu hayaleti övgüler söyleyip durmuştur. Ahmet yol üstündeki semenderde biraz oturup düşünür. Az kaldı kışa. Gözüm de seyirdi vakitten. Kara bir zamana denk geldi bu sürgün. Niyeti bir sanrı için gece müziği dinlerken köy halkı gölgeleri kullanmak ve köye gizlice girmektir. Böylece gizli çekmecede bulunan gece defterini alabilecektir. Ancak tam bunları düşünürken çalılıkların arasından dişi kurt çıkar. Ahmet okunu alıp tayına biner ve oradan uzaklaşır diye kurgulayıp aklımızda tutabiliriz dostlarım. Peki geldik ikinci yeni şiir akımına bir sonraki dersimizde. Soru çözüyorsunuz değil mi dostlar? Ben ilerliyorum böyle anlatıyorum size ama soru çözmeniz lazım. Yani konuyu işledikçe mutlaka sorusunu çözüp pekiştirmelisiniz. Yani soru çözmeyi konuyu pekiştirmek olarak düşünün, tamam? Mutlaka sorusunu çözmelisiniz soru bankalarınızda. Evet, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, her türlü desteğiniz için sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.